Buyurun, afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Ee, bir şey soracağım. Sen bayağı bizimkileri operasyona gidiyoruz diye arabaya koydun. Her yeri gezdirdin öyle mi?
Ya evet, içleri dışlarına çıktı, mahvoldular. Ya ben operasyona gelsem seni nasıl cinnet geçireceğini bilmiyor muyum? Ben böyle bir salaklık yapar mıyım?
Estağfurullah, yani öyle demeyelim. Ama tabii ki biraz kızardım.
Ayrıca eğer bir operasyona çıkılacaksa beraber çıkarız amirim. Bak asla sözümden çıkmıyorum. Bunu da fark etmişsindir umarım.
Sözünü de tutarsın sen, bilirim. Bir şey söyleyeceğim. Babaannemi kaçırmaları acayip olay değil mi ya?
Ay evet, çok fenaydı Mahir. Ben önce senin babaanneni unutmuşum bile. Bir baktım arabam gidiyor. Nasıl koşuyorum arkasından, şok oldum. Neyse ki kadının başına bir şey gelmeden geri döndü.
Lan ne gelecek kadının başına be? Afet Yılmaz o. Bunu kaçıranlar düşünsün. <laughs>
Ama dedim ki yani arabam gidiyor. Zaten kırk yılın başına bir arabam olmuş. Bayağı gözlerimin önünde elimle verdim arabamı.
E tamam oğlum, abartacak bir şey yok.
Abartacak bir şey yok mu?
<laughs> Evet.
Mahir çantamı falan değil, arabamı çaldırdım. Farkında mısın?
Tamam. Yani niye? Senin ulaşılamaz bir şey mi?
Yani değil mi?
Tam en kötü bir şekilde bir yolunu bulur alırdık yenisini. Yani ya da bunu çok söylemek hoşuma gitmiyor. Ama senin baban zengin biri.
Yani maalesef para her zaman her şeyi satın alamıyor Mahir.
Öyle mi?
Öyle. Köy evinde konuştuk ya.
Çok şey konuştuk evinde.
Dedim ya doğum günümü asla kutlamadılar diye.
Ha evet.
Ve ben beklemiştim kutlamalarını. Hem de çok beklemiştim yani. Mesela Sedef diye bir kız vardı. Babası ona doğum gününde pembe bir bisiklet almıştı. Böyle tutacaklarında püsküller vardı, zili vardı, sürekli zilini çalıyordu. Çok güzel bir bisikletti. Biz de böyle hep bisikletin başına toplanırdık. Bize sırayla bisikleti verirdi. Tabii bir şartı vardı.
Ne şartı?
Böyle birine kedi gibi miyavla diyordu, diğerine kuzu gibi meyle diyordu. Yani bizimle alay ediyordu. Böyle sahibimizmiş gibi davranıyordu. Ona boyun eğenlere de böyle bir tür veriyordu bisikletini. Çok komikti.
Ne gaddar kız bir Allah belasını versinmiş o kızın. Sen peki şey... Yani herhangi bir şart yerine getirdin mi ne bileyim ben?
Geliyor, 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 geliyor. Çok güzeldi. Ellemesene. Sıra bende. Bineceksen önce kuzu gibi meğle.
Ama ben kuzu değilim ki. Çocukum. O zaman o yayı bana ver. Olmaz. O annemin eli. Senin annen yok ki. Var işte. Bak burada. Bir de burada. Çok saçma. Hiç de bile. Binmek istiyorsan ya o yayı ver ya kuzu ol. Binmeyeceğim. İstemiyorum bisikleti. Babam bana alacak zaten. Ne zaman alacak? Doğum günümde. Hem de en güzeline. Hem de kırmızı. Bir de püsküllü. Bir de bir sepetli. Hı, alır alır. Alsın da görelim. Binmek istiyorsanız cip cip gibi öteceksiniz. Cik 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 cik.
Babam bana alacak, görürsün sen. Almadı mı?
Almadı.
Sen istedin mi peki?
İstedim. Hem de kaç kez istedim. Kız çocuğunun bisiklette ne işi varmış? Ben oğlan mıymışım? Bebeklerimle oynamalıymışım.
Yani soracağım da hatun senin bu babanla hiç mi iyi anın olmadı ya?
Galiba olmadı biliyor musun Mahir? Yani bir işte şey var, onu anlatmışımdır sana. Böyle at alıyordu benim için, onun sırtına biniyordum ama... Bir tek o bir de ben büyüdükçe iyice böyle babalığı bıraktı. Bazen düşünüyordum acaba benden haberi var mı, beni unuttu mu diye.
Ne biçim laf o be? Yerim ben seni. Böyle babalık mı olurmuş ya?
Sen çok iyi bir baba olursun. Çünkü seni çok iyi bir baba büyütmüş.
Aynen. Öyleydi. Yani sinirli bir adamdı babam. Ama severdi de. Güzel severdi böyle yani. Çok doğru ayarlardı o dengeleri. Çok doğru kurardı. Yani uzaklık, yakınlık bana falan. Ama en sevdiğim özelliği böyle bir baba gibi hissettirmesi. Bilmiyorum doğru bir şey mi söylüyorum yani. Böyle arkamda bir dağ gibi hissediyorum, anladın mı? Böyle bir sağlam bir destek gibi yani öyle. Onu hissediyorum. Onu özlüyorum daha çok. Ben de öyle olacağım. Yani öyle olmak istiyorum daha doğrusu. Bakalım elimden geldiğince ama en vermek istediğim duygu ona o söylediğim şey. Hakikaten arkasında bir destek hissetmesini sağlamak. İçimden o geliyor.
Neler öğreteceksin ona?
Hmm. Balık tutmayı, top oynamayı, yılmamayı, ayakta kalmayı. Ne bileyim ben. Adam gibi adam olacak benim oğlum.
Oğlumuz oldu galiba.
Hmm. İlki. Sonra kız.
Ya kız olursa Mahir ilk çocuğumuz?
Canım olur tabii yani. Allah'a şükür tabii de. Yani kız olursa biraz canım acır gibi geliyor.
Neden?
Ana kız bir olup beni çıra gibi yakarsınız çünkü.
Peki adını ne koyacağız?
Mehmet. Kız olursa da Meryem.
Annemin adını mı koyacağız kızımıza?
Ha yani. Niye istemez misin?
Çok isterim.
No.
Hayır, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Bir de bir şey diyeceğim sana. Ee, hani biz böyle olmayan bir çocuğa böyle isimler aramaktansa o çocuğu diyorum ki hani... Ne? Çocuk kuşlarla gelmiyor. Tamam. Bir noktada bizim dahil olmamız gerekiyor konuya da.
Evet, çok haklısın.
Tamam.
Haklısın.
Evet, biraz yine içine kaçtım gördüm. Çorbanı iç sordum.
Ay ne gündü ya.
Evet ben de çok yorgunum ya. Bir duş alıp yatacağım hemen.
Ay, yarın nenemlere gideyim diyorum.
E git yavrum.
Ozan konusunu da konuşurum.
Konuş ama bak bir şey diyeceğim sana. Sare'ye bir şey çaktırmayın tamam mı? Kürşat'a da söyledim aman diyeyim.
Tamam.
Tamam mı? Hadi geç bakalım. Canfeza. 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 Bak buraya. Oh, günaydın.
Hayır.
Nasıl uyuyorsun bu kadar sesle ya?
Ne bu ses?
Aşağıda süpürge çalışıyor. Temizlik var.
Kendi kendine mi çalışıyor süpürge?
Hayır, felek bizde.
Felek ne yapıyor ya burada sabah sabah?
Yardıma geldi. Çağırdım onu. E fena mı olur ne güzel bak hem ona ek gelir olur. Hem sana yardım etmiş olur.
Ben yapıyordum ama ev işlerini.
Tamam artık yapmayacaksın işte. Dinleneceksin. Hadi kahvaltıya inelim. Hadi hadi. İşim var benim daha. Akşam bu ilçe emniyet müdürü, il emniyet müdürü falan filan hepsi şampiyonlarla gibi yemek var.
Tamam. Ben de neneme gideyim o zaman sen yemeğe gidiyorsun.
Sen yine nenene git tabii. Nenene git ama akşam benimlesin sen. Ee, çiftli yemek bu. Tamam.
Hı.
Beraber gitmemiz lazım. Haydi kahvaltıya.
Lan bura çok güzel ya. Vallahi köşkten bile güzel ha.
Günaydın.
Günaydın Canfeza Hanım.
Hoş geldin Felek.
Canfeza Hanım eviniz çok güzelmiş ya. Aşırı aşırı güzel yani. İnsan burada yaşlanmaz ha.
İstediğin zaman gel.
Geleceğim zaten. Mahir benim çağırdı sağ olsun. O kadar sevindim ki. Siz gidince ev bir bomboş kaldıydı.
Ya çok sevindim ben de gelmene.
Bir şey söyleyeceğim. Sen evlenene kadar böyle gelirsin arada Felek.
Ee, Mahir Bey, evlenmiyorum ben. Yüzüğü attık biz.
Aa niye?
Böyle garip hareketleri vardı. Bana göre değildi yani.
Nasıl garip hareketler mesela?
Biraz sinirliydi. Biraz da takıntılıydı. Aman canım boş verin. Şimdi benim dertlerimi mi konuşacağız bu güzel evinizde? Öyle hayırlısı oldu diyelim. Ha, bu arada ben size bunu getirdim. Sözüm için takmıştınız.
Saçmalama Felek, bu senin.
Ama sözüm bozuldu benim.
Tamam canım, bizde de mi sözün bozuldu? Biz sana aldık onu, senin koy cebine.
Ayıp olur ama böyle.
Şu an ayıp oluyor, tamam mı? Estağfurullah, senin o. Hadi.
Çok sağ olun. Utandım şimdi ben.
Ay yok canım.
Ben size kahvaltı hazırlamıştım mutfağa. Hadi geçin yiyiverin.
Ah.
Eline sağlık. Afiyet olsun.
Of, çok iyi görünüyor.
Ay, çok güzel hazırlamış. Mahir bunlar ne?
Bakayım. Ee, portakal ve nar galiba Canfeza. Ben aldırdım ya, taze taze sıkar içeriz. Sağlıklı beslenmemiz lazım sonuçta, bebek geliyor diye.
Aşkım benim, biz bu kadar meyveyi ne yapacağız peki?
İçeceğiz. Canfeza. Ha? Birbirimize de atabiliriz istersen. Bak ben şimdi sana bir bir kokteyl mix yapayım, kafayı ye.
Mahir. Mahir, şu fermuarımı kapatabilir misin aşkım ya?
Üf, ne güzel olmuşsun be. Ha?
Yavrum kapatsana fermuarımı.
Yavrum mu?
Evet. Yasak mı söylemek, ne oldu?
Yavrum benim kelimem yalnız, kendine gel. Gözümden kaçmıyor, sürekli peşindesin.
İzinden gidiyorum diyelim.
Hmm, diyeceksin tabii.
Eskiden olsa duyduklarımı hemen Sare'nin suratına yapıştırırdım. Ama sabrettim. Çünkü düğme atmadan motifi göremem, değil mi? Bunu da kocamdan öğrendim.
Aferin sana, çok tatlısın çekirge. Anlat bakalım, planın ne?
Önce babamla konuşacağım.
Ne kadar çetrefilli planmış Canfeza. Şaka yapıyorum, şaka. Ee, Salih'in de haberi olması gerekiyor ama biliyorsun değil mi?
Mahir, bence bir duralım.
Hı.
Sare bize yalan söylemeye, yüzümüze karşı oynamaya devam mı edecek yoksa gerçekleri anlatacak mı? Bakalım. Herkes gerçek yüzünü ortaya çıkarsın bir.
Çocuk kahroluyor, anladın mı? Hani Kürşat Kerimci'nin kızını alıyorum falan diyor.
Tamam, bir gün daha kahrolsa bir şey olmaz bence.
Yani olmaz herhalde. Tamam. Ha, bu arada
Ee, bir uygulama indirdim. Bebek uygulaması bu. Tamam, söylemek zorundayım. Ee, bu burada böyle müsait günleri, en ne derler bereketli mi? Günleri söylüyor. Zaten bak bugün geçti artık. Önümüzdeki üç gün en verimli gün. O diyor, ben değil.
Mahir biraz akışına mı bıraksak? Zaten Allah isteyince oluyor ya.
Allah istiyor bak işte bu uygulama indirtiyor ya bana zaten.
Tamam Yiğido. Hadi çıkalım, geç kalmayalım. Hadi.
Yiğido neymiş ya?
Niye? Ne oldu, beğenmedin mi?
Ne kadar kötü isim Yiğido.
Hayır Yiğit, eşim benim, aslan kocam yani.
Bir şey mi içtin sen?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.